Kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Biraz küçük bir lavabo molasından sonra <laughs> ya oğlum ya. <laughs> Biz niye bunları anlatıyoruz? Neyse. Dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk ne konuştuk? Fenerbahçe Beşiktaş konuştuk. Maçları konuştuk. Fenerbahçe Beşiktaş maçını konuştuk. Maçta ne olacağını konuştuk. Hakemi konuştuk. Şenol Güneş'i konuştuk. Taraftarı konuştuk. Gelelim mevzuma. Geçen hafta FutbolCast kaçıncı en son çektiğim bir videoda bir bonus videosu gelecekti ve o bonus videosunda bir maç nasıl katledilir bölüm 2 olarak çekecektim. Böyle bir şey çekmeyi düşünüyordum. Yani ya da şöyle bir başlık da düşündüm. Allah belanı versin hakem volüm 2 ya da şerefsizsin Mete Kalkavan diye yazacaktım. Niye böyle bir şey yazacaktım? Çünkü gerçekten hakikaten anlamakta gerçekten güçlük çektiğim olaylar var. Çünkü Fenerbahçe Alanya maçında ne olduğunu biliyorsunuz. Oosterwolde sakatlandı, Osayi girdi filan. Ona kabulüm. Bak ilk yarıdaki olayları anlatayım. Fenerbahçe bu arada 3-1 aldı ve bileğin hakkıyla almıştır. Onu ben net konuşayım. Ve bu maçtan sonra Galatasaraylılar da konuştu. Erden Timur falan konuştu. Kasımpaşa maçında kart verilmedi. Konya maçında bizi doğradılar. Siz niye Fenerbahçe'yi kolluyorsunuz filan. Bir dur abi. Bir durun ya. Allah rızası için bir durun da. Bir de Dursun Özbek'in bir konuşması vardı da onu da anlatacağım. Dursun Özbek'in divan kurulu konuşmasını da anlatacağım. Racon kesti çünkü. O raconu anlatacağım zaten de. Neyse biz Fenerbahçe Alanya yani 9 gün öncesi, 8 gün öncesini falan anlatıyorum o derecede. Yani bir hafta öncesini anlatıyorum çünkü. Yani Fenerbahçe Alanya maçı bana göre yani ciddi ciddi bir sorun var. Sorunu zaten biliyorsunuz yani. Sorun Mete Kalkavan. Ben hakemi gerçekten anlayamadım. İki tarafın da kırmızı kartı yok. Aynı Galatasaray Adana Demir maçını da anlatacağım. O maçta da öyle düşünenler var. Bu olayı da anlatacağım şimdi. O olayı birazdan bağlayacağım. Yani Fenerbahçe Alanya maçında gerçekten Osayi'nin pozisyonu bana göre kırmızı karttı. Çünkü net ortadaydı. Yani o pozisyon net ortadaydı. Sert bir müdahaleydi. Rakibe göre müdahale yapıyordu. Topa göre müdahale yapmıyordu. Rakibe göre müdahale yapıyordu ve Aşil tendonu, yani kalp kasını doğru yapılan bir müdahale var. Ve o müdahale bana göre sertti ve kırmızı kart olması gerekiyordu. Şimdi ben burada Fenerbahçe'yi suçladım gibi gözükecek. Ama durun, geliyorum. Ve ilk yarı daha bitimine gelmeden Furkan Aksoy'un ikinci sarı kartı yok. Valencia'ya bir müdahalesi var. Valencia müdahalesi de sert. Ve ikinci sarıdan atılması gereken bir müdahaleydi bu. Hakem oralı hiç olmadı gerçekten. O iki pozisyon dışında hakemlik bir maç yoktu ama hakemlik olacak iki tane bir pozisyon var ve ikisini de yanlış değerlendirdi. Yani ve bu yapı ve tabii ki de Mete Kalkavan'ın neden şerefsiz Mete Kalkavan dediğimi de çok iyi anlayacaksınız. Çünkü Beşiktaş Ankaragücü maçında aptalca bir kırmızı kart vermişti. O kişinin kim olduğunu zaten eski bir Fenerbahçeli Josep de Souza'dan bahsediyorum. O aptalca yediği kırmızı karttan bahsediyorum. Yani ondan dolayı benim Mete Kalkavan'a olan bu adam futbolun tetikçisi mi diye düşüncelere itmişti. Bu pozisyonlara baktığımda maalesef öyle olduğunu tescillemiş bulunmaktayım. Şimdi diyeceksiniz ki Osayi'ye niye kırmızı kart vermedin diyebilirsiniz. Furkan Aksoy'a niye kırmızı kart vermedi? İkinci sarıdan niye atılmadı diyebilirsiniz. Sebebi bariz açık ortada. Lale Orta eleştiriliyor çünkü Galatasaray Kasımpaşa maçı ve Konya maçında doğrandıkları düşünüyor. Çünkü Donk'un Zaniolo'ya yapılan müdahalesi var ve o müdahaleyi kaldırtmaya karar vermiş sanırım MHK Başkanı Lale Orta. Böyle bir olay varmış. Tabii bunu iddialı yalanladılar. Tabii böyle bir iddia yok diyorlar. Ama tabii böyle iddialar çıktı. Hangi gazeteciden çıktı, nereden çıktı bilmiyorum ama böyle bir iddialar çıktı. Böyle konuşuluyorken bu maçta düzgün bir hakem yönetimi beklerdim. Ama maalesef böyle bir şey görmedim. İki tane hakemlik olayı vardı. Bir Furkan Aksoy'un ikinci sarıdan atılması gereken bir pozisyondu. Diğeri zaten ortada. Osayi'nin Pozisyonu. Osayi'nin pozisyonu bana göre ikisi de kırmızı kart ve bir şey daha konuşacağım. Aklıma şimdi jeton düştü. Abi bu Kandeleş'in dokunulmazlığı mı var? Evet, şimdi aklıma geldi. Bu Kandeleş'in dokunulmazlığı mı var? Ben gerçekten merak ediyorum. Hakeme itiraz ediyor. Futbolcunun üzerine yürüyor. Galatasaray Alanya maçından da anlatıyorum. O 2-2'lik bizi doğradı maçtan bahsediyorum. Ve bu maçtakinden de bahsediyorum. Yani bu Kandeleş'in dokunulmazlığı mı var kardeşim? Bana birisi bunu anlatabilir mi ya? Gerçekten yani. Ya bu Kandeleş'in ya kırmızı kartı geçtim ben. Abi sarı kart görmüyor. Uyarılmıyor bile. Lan Ferdi'nin üzerine yürüdü adam. Ferdi'ye Yunanca hakaret mi ediyor? Ne yapıyor bilmiyoruz. Üzerine yürüyor. Hiçbir şey yok. Kartı boş ver. Uyarı bile çekmiyor adama. Uyarı bile çekmiyor. Ya bu Kandeleş nereden çıktı abi? Yani bu Kandeleş mevzusu nereden çıktı? Ben gerçekten merak ediyorum yani. Aklıma şimdi jeton düştü. Yani futbolcunun üzerine yürümeler, Ferdi falan yürüyor falan. Bir, yani faul olmayan pozisyonda faul çıkartırken yaptığı abartmalar, bunları da dahil edeyim. Abartmalar da vardı. Yani gerçekten ben anlam veremedim. Gerçekten ciddi ciddi anlam veremedim. Ne diyeceğimi ben de bilmiyorum yani. Şaşırdım artık. Yani şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Yani o konuda artık hiçbir şey de diyemiyorum zaten. Yani o maçtan dolayı zaten ben artık yani evet hakemler tetikçilik yapıyor ama tetikçiliği kim yaptırıyor sorusuna ben halen anlamış değilim. Diyeceksiniz ki MHK ya da TFF ya da futbol kulüpleri diyebileceksiniz. Ben hayır, bunlardan başka birisi daha yaptığını düşünüyorum. Böyle birisi yapıyor bunu ama ben futbol kulüplerinin yaptığını düşünmüyorum. MHK'nin yaptığını düşünmüyorum. MHK yani Merkez Hakem Kurulu ya da Türkiye Futbol Federasyonu'ndan herhangi birisinin bunu yaptığını düşünmüyorum. Birisi Türk futbolunu katletmeye çalışıyor ama kimin yaptığını inşallah Türk polisimiz bulur. Ben bahis çeteleri aklıma geliyor. Yani bahis çeteleri diyorum. Eski futbolcular, yani eski futbolcular, futbol adamları, eski futbol kulüp başkanlarında bir soruşturmalara bakılması lazım bence. Yani bu şike mevzusu, yani şike mevzusu zaten ortada, yani aklandılar, yok bilmem ne oldu falan filan. Bence bu mevzular bir daha açılsın bence. O bahis çeteleri de biraz bir açılsın. Yani bahis çetesi var mı? Varsa kim yapıyor bunları? Bunlar bir açılması lazım çünkü hakemler tetikçilik yapıyor abi ama kimin yaptığını bilmiyoruz.
Yani Fenerbahçe Alanya maçında yani nerede tetikçilik var diyebilirsiniz. Şimdi Osayi'ye o kırmızı kartı vermezse Galatasaray ne der? Donk'un Zaniolo'ya verdiği kırmızı kart nerede? Ya da Dubois'ya yapılan Mahir'in müdahalesi, Ahmet Oğuz'du sanırım. Sonra Mahir ondan sonra başka bir futbolcuya müdahale yapıyor sanırım. Ben ona Mahir demişim. Bunun için düzeltiyorum. Ahmet Oğuz'muş yapan kişi. Ahmet Oğuz yani o pozisyon neden kırmızı kart verilmedi gibi böyle yani algı oluşturmaya başladı. Ve tabii ki de divan kurulunda Dursun Özbek'in konuşması var zaten. O apayrı bir konu. Ona zaten gelineceğim. Yani kısacası hiç konuşmadığım bir mevzuydu Fenerbahçe Alanya maçı. Yani bana göre Mete Kalkavan yani bence üçüncü bir tetikçi bulundu. İki tane tetikçi vardı. Üçüncü bir tetikçi bulundu. O da artık benim gözümde Mete Kalkavan oldu. İzinizdeyim. 3 tane tetikçiyi tespit ettim zaten. Bu Türk futbolunu katletmeye çalışan 3 tane tetikçiyi buldum. Benim gözümde. Ve eğer bu ve tabii ki de gerçekten böyle bir para aklama ya da herhangi bir şey varsa sizin içinizde gerçekten iki elim yakanızda. Net konuşuyorum. İki elim yakanızda. Türk futbolunda adalet şaşmaz. Gerçekten söylüyorum. Adalet şaşmaz. İnşallah bu adalet yerini bulur. 3 tane tetikçiyi buldum. Bakalım dördüncü kim olacak? Dördüncüyü de eğitiyorlar. Kim olacak bilmiyorum ama eğitiyorlar. Ve eğittiğine dair şüphelendiğim iki tane isim daha var zaten. Ona zaten dile getiririm. Ona zaten ben dile getiririm de. Neyse. Fenerbahçe Alanya maçını da konuştuk. Oradaki hakem Mete Kalkavan'ı da konuştuk. Ve onu bağlayayım şimdi de. Mete Kalkavan'dan neden de yani tetikçi olduğunu düşündüğüme dair. Abi Beşiktaş Ankaragücü maçı sonrası abi uçan tekme saldırısı oluyor. Bir futbol maçında bir taraftar sahaya atlıyor. Sahaya giderken hakemlerin olduğu yer, hakemlerin ve futbolcunun olduğu o orta alanda bir uçan tekme oluyor. Ve Josef de Souza bunu görüyor ve bunu engelliyor. Akarte ediyor adamı. Adama zarar vermeden, yani öldürecek şekilde zarar vermeden adamı ekarte edip yakalattırıyor güvenliklerine. Ve bunu yaptı diye, bak Josef de Souza bunu yaptı diye Mete Kalkavan'dan kırmızı kart görüyor. Ve Türk futbolunun bir kara lekesi olarak sunulmuş durumda. Bu yüzden Mete Kalkavan bir tetikçi mi diye konusunda %80 kesinlikle diyordum. %20 ne yapmaya çalışıyor diye düşünüyordum.
Ve Fenerbahçe Alanya maçından sonra kesinlikle bu adam bir tetikçi olduğunu kanaatine vardım. Türk futbolunun kara lekesi olarak tarihe geçmiş bir durumdaydı. O yüzden Beşiktaş Ankaragücü maçı için benim için böyleydi. Yani Josef de Souza'nın kırmızı kartı bana göre aptalcaydı. La adam seni korumaya çalışıyor ya da futbolcuları korumaya çalışıyor bir taraftan. Çakısı olsa ne yapacak? Adam uçan tekme atıyor. Adam seni kafanı kırsa o tekmeden dolayı. Sen ne bok yiyeceksin arkadaşım? Ciddi soruyorum, sen ne bok yiyeceksin? Bir futbolcunun ölümüne vesile olabilirdi. Josef de Souza bunu hadi tamam eylemi başarısız bir şekilde gerçekleştiriyor ama ikinci kez yapmasını engelliyor Josef de Souza ve sen bu adamı kırmızı kart gösteriyorsun. Ondan sonra Josef de Souza bu ülkede adalet görmüyorum, bu ülkenin futbolunda adalet görmüyorum, ben bu ülkeyi terk etmek istiyorum. Ve bu acele edilmiş bir basın toplantısıydı. Ve acele edilmiş, kabul ediyorum. Ama Josef de Souza haklıydı abi. Haklıydı. Ve buna rağmen benim gözümde haklı olmasına rağmen Türk futbol taraftarlarına göre Josef de Souza bu ülkeden defolup gitsin, siktir olup gitsin diye bir cümle kullanıldı ne yazık ki. Ondan dolayı Mete Kalkavan'ın zaten benim yani net bir şekilde benim görüşüm ortada. Yani bana göre 3. tetikçiyi ben o maçta buldum. Mete Kalkavan'dan. Neyse. Yani Fenerbahçe Alanya maçı benim için böyleydi. Yani nasıl diyeceğimi ben de bilmiyorum. Ben de şaşırdım. Ve evet, Jesus atıldı. O maçta Jesus atılmıştı. Yani gerçekten şimdi aklıma gelmişti yani. Bir de Jesus yani artık Jesus'un atılmasının sebebi Ferdi'ye yükleniyorlar. Alanya futbolcuları Ferdi'ye yükleniyorlar. Ve işin komik kısmı bir de adam Ferdi Türkçe bilmiyor. Adam Hollandaca biliyor. İngilizce zar zor biliyor. Hollandaca biliyor. Bir de İngilizce zar zor biliyor. Adama üstüne yürümeye geç. Kandeleş'in yaptıklarını bir görseniz. Kandeleş'in bir sarı kartını bekledim. Gelmedi. Jorge Jesus buna kızıyor. Faullere kızıyor. Artık yeter artık diyor. Ya artık gör bunları diyor. Hakaret etmiyor, küfür etmiyor, bir şey yapmıyor. Jorge Jesus'a kırmızı kart. Bu ne abi? Ali Palabıyık'ın yaptığı şeyin aynısını yapıyor anasını satayım. Ben anlamıyorum ben bunu. Neyse. Evet. Fenerbahçe Alanya maçı benim için bu kadardı. Evet. Başka konulara geçebiliriz. Beşiktaş konusuna gelelim isterseniz. Öncelikle gene bir kısa bir mola. Gene bir reklamlar. Reklamlardan sonra yine birlikteyiz.